Sıkı tutun dostlar.
İyi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Motorcular sizsiniz değil mi?
Aynen. İçeri alayım sizi.
Ha, aynı konuları konuşacağız.
Gelin buyurun.
Tamam, 3 saat önce ne yapıyordun?
Sağdan. Her zaman yaptığımız gibi daha öncesinde. 5 ay önce de 6 ay önce de yaptığımız gibi.
Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz.
Drake, bu sorgular gibi tavırlar pek hoşuma gitmiyor sevgili dostum. Nedir?
Merak.
Tam olarak öğrenmeliyiz.
Joe. Merak. Tam olarak bu aslında merak. Başka hiçbir şey değil.
Yani bizim Southside'la nasıl bir bağımız olabilir ki?
Bir bakla yok.
Yani bağımız
İşte ben de tam olarak onu soruyorum Joe. Başka sorduğum hiçbir şey yok. Tam olarak onu soruyorum.
Ben de sorduğun şeyin cevabını verdim dostum sana.
Oraya iş dışında başka bir şey için gelip gitmişliğimiz yok.
Aynen öyle.
Hatta bugün en son ben bir o taraflarda iş kovalıyordum. Beni gördüyseniz benim motordur o. 2 saat, 2,5 saat önce falan olsa gerek.
Yok, saat 8.30-9 gibi yeşil bir arabayla konuştum ben. Ya, bizim bir sıkıntı mı var dedi. Dedim hayır, bir sıkıntı yok ahbap. İş yapmaya geldim. Gerçekten niyetim de buydu yani. Herhangi bir gözetleme olayı yok direkt.
Alright. Öyleyse öyledir.
Drake İzinle.
Yeah. Tabii.
Şimdi şöyle. Bizim buraya gelişimiz sırf sadece yani bu oldu geldik gibi düşünülmesin. Bu aralar çok fazla çapır motor görüyoruz. Sürekli konuşma yaptığımız yerlerde sağda solda bizi izleyen. Bunlar sizsiniz demiyorum. SS'te bir kortej yapıldı. Douglas'la konuştuk bu konuyu. Bir kortej geçmiş. Hatta gövde gösterisi konusu döndü aramızda. Gövde gösterisinin zaten biz olmadığını söylediniz. Şu var.
Yapmadığını söyledim, size olmadığını değil.
Okey. Devamında biz bu Manoların Mahallesi'nde konuşurken ben iki tane motorlunun bizim oradan geçip az ileriden U dönüş atıp tekrar aynı yerden geçtiğini gördüm ve peşine düştük. Siz olduğunuzu öğrendim. Yine problem yok.
Geçen sene zaman sınırımız yok.
Yanına geldim. Tavır koydun dedim. Tavır koymadım orada. Yanınıza geldik. Tavır başkasından gördüm bilmiyorum ama okey siz senin sıkıntı yok dedim. Ki ortada da yatıştırdım orada. Ama ardından bugün de aynı şekilde yine motorcular, yine SS'te birileri bir yerden bakıyor infosu gelince buraya geldik. Şimdi net aslında anlamak istediğim şey şu. SS'ten biriyle herhangi bir probleminiz varsa bu bizi ilgilendirmiyor.
Varsa vardır. Bunu bilmek istiyoruz.
Olsa söylerim zaten GD.
Hı. O zaman neden bu kadar motorcu popülasyonu var SS'te? Biz bunu anlamadık.
Yeah. Yani 6 aydır iş yapıyorsunuz diyorsunuz.
İş yapmak dışında işimiz yok orada. Evet.
Bak şimdi az önce dedin 6 aydır 7 aydır.
Evet.
Biz bu Southside'de 9 aydır 10 aydır varız.
Evet.
Ben hiç bu kadar yoğunlaştığını görmedim. Çapır motor sesini.
Çünkü iş yapan sayısı arttı. Önceden sadece Simon yapıyordu.
İşlerin sayısı artmış durumda artık Drake. Ama ben şunu anlamıyorum. Burada iş yapacak olsanız, biz sizin araçları burada sık sık görmeye başlasak bu şekilde bir sorgulama yapmazdık sevgili dostum.
İş yapıldığı zaman aranıyor diye biliyorum ama doğru muyum?
İş başka bir şey.
Ya her işte arayacaksak o çok işimiz var. Yani yoldan geçerken de mi arayalım?
No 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 no. Bunu istemeyiz.
İş yaparken aranmıyor. Daha önce böyle bir şeyimiz yoktu.
No. Bak ince bir çizgisi şu.
Siz de aramadınız.
Mahallenin etrafında iş yaparsanız arayın. Bizim olduğumuz marketimizin etrafı, mahallemizin etrafı orası.
Orası öyle zaten.
Onun dışındaki rançoda ne bakıyorsanız
Hayır.
Forum Drive hiçbir şekilde.
kimseye karışmaz.
Hiçbir zaman.
Konu sadece işse bundan yana sıkıntı yok Douglas.
Konu zaten sadece iş direkt. Dediğim gibi burada sizden de birçok iş yapanları görüyoruz. İnsanlarla görüşmeye gelenleri. Hatta burada gasp da yapıyorsunuz. Grep'in orada vesaire. Hiçbir zaman haberim olmasına rağmen aramadım. Çünkü iş başka bir şey. İş yapılması gerekir.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bunda hemfikiriz, doğru mu?
Araya gireceğim, doğru anı bekliyorum chat.
Ya.
Dediğim gibi 6-7 ay önce de yine aynı otoparkın tepesinde ben Simon'ı gözetlerken defalarca geldiniz ve Simon'ın ismini verdiğim zaman dönüp gidiyordunuz. Olay sadece ondan ibaret. Baktığımız yer zaten sadece Rancho'nun oradaki evler. Ne Forum Drive'dan geçtim, ne Mono'ların mahallesinin, marketin önünden geçtim. Geçen sefer geldiğiniz zaman da aynı şekilde oradan geçmedik. Çünkü biz sınırlara saygılıyız. Çünkü bizim sınırlarımıza da saygı bekleriz.
Bir kortej yapıldı geçen hafta. Çok sayıda motorcuyla birlikte. Rotamız Southside'ın içinden Pizzeria'ya doğru ilerliyordu. Bundan dolayı rahatsız olduğunuzu söylediniz. Biz de tabii ki buna saygı duyuyoruz. Bu konuda hiçbir sıkıntımız yok değil mi? Arkadaşınız o muhabbeti açtığı için tekrar söylüyorum.
Yani şöyle, kortej size göre güzel bir gezinti olabilir.
Sıkıntımız yok yani.
Ama bence işin en püf noktası o bir boy göstermedir.
Ya o size karşı yapılan bir şey değil. Bizim rotamız Southside'ın içinden Pizzeria'ya doğru ilerlemek.
Bize işte
Başka yol
La Mesa'ya doğru. Evet. Polis departmanının önünden geçmek istemiyoruz çünkü.
diğer türlü yol uzuyordu. Anlık inisiyatifle benim aldığım bir karardı o. Ya o yüzden ya yanlış bir anlaşılma olmasın.
anladım.
Yanlış anladıysanız da kusura bakmayın bu durumdan dolayı.
No, bu yanlış anlaşılacak bir konu değil. Hani dediğimiz gibi bize göre bu böyledir. Sizin anlık kararlardır. Bunlar şeyler olur yani. Zaten Southside'da kimse boy gösteremez bize karşı. Bundan yana şeyimiz yok. Şüphemiz yok.
Bir de biz yapacağız yani tereddüt. Biraz işte şaşırttı bizi. Biz
Onu diyecektim ben de.
No.
Ziyadesiyle şaşırdım Drake.
Tereddüt. Ama şimdi Joe sen anlarsın bu işlerden.
Bu işlerden anlıyorum ama en başından bu yana kadar sana dostluğunu ve iyi yanını göstermiş bir kulüp için böyle düşünmen ve etrafta çıkan saçma sapan söylentileri bir şekilde kulağa asman beni üzdü sevgili dostum.
Tereddüt etmek önemli. Şimdi böyle işler kovalıyorsan her türlü şeye birazcık kulak asman lazım. Önemli önemsiz. Bunların bir önemi yok.
Öyle.
Her türlü. Çünkü biz seninle dostuz diyelim Joe, tamam mı? Ben sana ihanet etsem bir kere ihanet etmiş olurum, değil mi?
Evet.
Yani bir kere ihanet etme hakkımız var zaten herkese.
Öyle. Orası öyle.
Şimdi sen bu zamana kadar ihanet etmedin diye ihanet etmeyeceksin anlamına gelmez. Tamam, ihtimalleri düşürebilir. Güvenim artabilir ama sonuçta biz seninle aynı şeyin içinde değiliz. Sen farklısın. Senin dostların var. Senin kendi çıkarlarını koruman lazım. Senin başka insanlarla iletişimin var.
Ama şunu bil. Eğer bir kulüp olarak bir çıkarımız bile senin çıkarınla çatışacak olursa bunu sen bilirsin. Biz sana geliriz deriz ki sevgili Drake, biz şöyle şöyle bir şey oldu. Artık bunun karşısındayız biz.
Bu Vlad değil arkadaşlar. Ben de bir ara sesini benzetmiştim, değil.
Biz bunu söyleriz Drake. Ama sadece sana söyleriz. Bizim için SS size yani işte sizin ekibiniz.
Sadece bana. Alright. Anladım.
Ama dostluk bağlarımız yüksek sanıyordum. Sanırım öyle değilmiş direkt.
No, tamamıyla yanlış anlamışsın. Dostluk bağlarımız yüksek. Böyle sorgulamalar olabilir.
ya,
Meraklar olabilir.
Ben dostlarımdan şüphe etmedim hiçbir zaman.
Ama benim size karşı dostluğum... Ama o zaman yanlış yoldasın. Şüphe etmelisin. Çünkü biliyoruz ki toz pembe değil. Herkesin içinde bir şeyler var.
Kendi yanındakinden bile.
Yeah.
Tabii şu an anlayabiliyorum.
Dediğin gibi doğrudur. Herkesin bir defa ihanet atmak hakkı var Drake.
Ye. Ye kesinlikle. Şüphe bazen çok iyidir, bazen çok kötüdür Douglas.
Umarım o hakkı kimse kullanmaz. Aynen öyle.
Bak bazen hayatta tutar, bazen delirtip adamı öldürür. Onu çok iyi tutmanı tavsiye ederim senden.
İhanet eden başı sonra toprağa yatırıp bir güzel ezersin Drake.
Yeah.
İhanetin bedeli hep budur sevgili dostum, değil mi?
Yeah. Seni böyle görmek güzel arıcı.
Brilliant. Aynı şekilde. Bak size yani direkt sen ve kardeşlerine, dostlarına için söylüyorum. Bizde herhangi bir problemimiz olmadı o yaşanan şeyde. Zaten açıklaması yapıldı. Bir boy gösterme veya bir kontrol değildi o. Yol oradan geçiyordu. Yol kaptanımız inisiyatif alıp rotayı oraya çevirmiş. Orada bir problem yok. Ama başka bir SS dediğin kalabalık bir yer. Bir sürü grubu barındırıyor değil mi?
Yeah.
Sizle olan dostluğumuz farklı. Ama SS'ten herhangi biriyle de bir problemimiz yok şu an. Olursa da söyleriz.
Teşekkür ediyorum. Böyle olması güzel. Aynı şey bizim için de geçerli. Sende de başkaları olursa, onlarla problemimiz olursa haberiniz olur.
Brilliant. Brilliant.
Bu sarı saçlı çok sivri dilli not olarak alsın burada. Evet, doğru söylüyor.
O zaman başka bir şey yoksa...
Peki
Hı.
size bu gözetliyorlar bilgisini getiren arkadaş sizden mi?
Yes.
Bizden o ama. Bizden.
Na benden de geldi.
Yani senin
Şimdi şöyle bir şey
No.
ekibinden mi?
var.
Bizden. Benden evet.
Homie,
Okey.
anlattım ya az önce. Bizi izleyen iki adet motorlu o dönüşe attı. Peşine düştüm. Douglas çıktı.
Sizi izleyen... Siz neredeydiniz GD?
Manuları Mahallesi'nde.
Biz neredeydik? Nereden o attık?
Tren raylarının orada. Otoparkın oradan o attınız.
Otoparkın orada
Sizi nasıl gözetleyelim peki? Manoların mahallesine oradan görüş yok çünkü.
Oradaydık. Kapının önündeydik.
görüş var bu arada.
Var. Yani ben sizi gördüm. Sen nasıl bizi gözetleyemiyorsun? Ya gözetliyorsun demiyorum.
Arka tarafımda kalıyor ya GD.
Benim görüşümden, benim açımdan öyleydi. İçeride değildik, dış kısımdaydık.
Yani ben nerede olduğunu bile bilmiyorum. Öyle düşün.
Okey, zaten ben de sana gözetliyorsun demiyorum.
Güzel. Çünkü gözetlemiyorum.
Ama ben bir araya girmek istiyorum. Öncelikle benim adım Tommy Ray. Aranızda belki tanımayanlar vardır. Sizi de az çok duydum ama. Biz Southside'da yaşayan şimdi küçük bir topluluğuz. 4-5 kişilik bir zenci grubuyuz.
Şimdi benim buraya gelme sebebim hem Drake için söylüyorum hem Bikers arkadaşlar için. Toplantı var mı yok mu? Onu bir önden öğrenmek istedim. Konunun dolaylı olarak bizimle de alakalı olduğunu öğrendiğim için ben buraya geldim. Yaklaşık 1-1,5 saat önce şu sol arkamda bulunan yeşil gömlekli homoya 3 motor bir imada bulunmuş diye düşünüyorum. O yüzden onu bir sormaya geldim.
Nasıl bir ima Tommy?
Maruların mahallesinin karşısında yaşıyoruz biz. Hemen de yanında bir otopark var Maruların mahallesinde. Bu konular konuşuldu mu ben bilmiyorum şimdi. Bu konuyla ilgili konuşmaya geldim.
Bir konu konuşulmadı, hayır. Dediğim gibi tanımıyorum seni.
Seni dinliyoruz ahbap.
Siz peki yaklaşık 1-1,5 saat önce Maruların mahallesinin yanındaki otoparka gidip bir gözdağı vermeye çalıştınız mı? Ya da bir imada bulunmaya çalıştınız mı? Ya da orada oldunuz mu?
Orada oldum.
Orada oldum.
Okay.
Orada oldum.
Bekle, narko.
Ben oldum. Ben vardım olayda. İş yapmak için orada bulundum ahbap. Yani hatta yeşil arabalı, yeşil renkli bir arabalı birisi yanıma yaklaştı. Dedi bir sıkıntım var ahbap. Dedim hayır, hiçbir sıkıntı yok. Ben buraya iş yapmaya geldim ahbap. Yanlış anlama dedim. Daha sonrasında devam etti. Yani ben tek başımaydım. Bir tane de arkadaşım vardı.
Fifo öne çıksana sen de.
O da otoparkın içindeydi. Başka da kimse yoktu.
1,5 saat önceki tek yeşil arabalı bendim. 1,5 saat önceki bahsettiği üç tane motorcuydu. Ben yanlarına gitmedim. Sadece arkadaşlarıma anlattım. Ben seni gördüğümde sen tektin.
Ahbap. Bir de şöyle bir şey var yani gözdağı verecek olsak <laughs> 3 motorla niye verelim amına koyayım?
Ha, evet.
Benim duyduğum kadarıyla gel gel şeklinde böyle işaretler yapılmış.
Bu da.
Yanlış duymuşsun Tommy. Eğer bizden bahsediyorsan.
Eğer ki bizim amacımız oraya iş yapmak için biz oraya gittik diyorsanız, amacımız gözdağı vermek veya bir imada bulunmak değildi diyorsanız benim açımdan bir sıkıntı yok. Ben duyacağımı duydum.
Güzel.
Okey. Böyle diyorsanız böyle olsun.
Olay bu ahbap.
Benim soracağım soru bu kadardı. Yakın zamanda Manularla ilgili, Papiler de bizim dostlarımızdır bu arada. Telefonda bir gerginlik yaşandığını biliyorum.
<laughs>
Biz de onlarla dostuz, bilginiz olsun. Eğer ki bu gerginliği yansıtmak amacıyla bir eylem yapacaksanız oralarda, bunu bize açık açık şu anda söyleyebilirsiniz. Ona göre bilelim. Dost musunuz, düşman mısınız?
Düşman değilim Tommy. Ama dost da değilim. Dediğim gibi seni ilk defa görüyorum. Ben sadece Drake'i tanırım. Drake'le zamanında iş yaptığımız oldu. Beraber birbirimizin arkasını kolladık. Ama seni ilk defa görüyorum. Dost ve düşman olmam için bir sebep yok.
Okey.
Ve Papi ile de dostsan ve Papi'nin bir şeyi varsa da zaten Papi ile konuşurum. Şu an burada benimle konuşuyorsun. Benim bir dostumla değil.
Seninle konuştuğumun farkındayım ama.
Onlarla bir sorunumuz olursa bu sorun onlarla bizim aramızda olur. Bizden size bir zarar gelmez. Sevgili dostum, sizden bir hamle gelmediği sürece.
Buradan şunu alelen söyleyeyim. Bir sorun varsa telefonla ararım.
Aynı şekilde.
Ya da ararız. Kim olursa olsun. Sorun olduğunu dile getirir, kendinizi kollamanız gerektiğini söyleriz. Öyle gözdağı vermek, arkadan iş çevirmek bizim lügatımızda yoktur.
Çok güzel olmuş. Çok memnun kalırız.
Aynı şeyi de karşımdaki insandan beklerim.
Aynı şekilde olma. Aynı şekilde. Okey.
O zaman sorun yok Tommy.
Dürüst olduğunuza inanıyorum. Bizim sizinle bir sorunumuz yok.
Neden olsun, değil mi?
Evet, olması için de bir sebep yok.
Ve bir sorun olsun isteyenlere de bence kulağınızı kapatın derim.
Biz kimi kulağımızı açacağımızı, kapatacağımızı iyi biliyoruz ama senin bu konuda bize tavsiye vermene gerek yok. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de aynı şekilde bayağı şey biliyoruz.
İyi biliyor olmana sevindik sevgili dostum.
Kendinize dikkat edin o zaman.
Drake,
Görüşürüz Drake.
Görüşürüz baylar.
Sadie,
Görüşürüz.
Thomas, keep safe.
dikkat edin kendinize.
See you.
Görüşürüz Joe. Seni böyle güzel görmek
Bir ara bireysel de konuşalım.
Let's go boys.
güzel. Tekrardan.
Aynı şekilde. Brilliant.
Kendinize dikkat edin.
<laughs> Oğlum giriş kapısı varmış, ben cidden atlayıp duruyorum.